Arkadaşlar selam. Nişan bohçası hazırlığım bitti. Şu an nişan bohçası yaptım. Bu gelinin e, şeyi, nişanlığı. Nişanımız var Allah nasip ederse. E, yatak örtüsü, bornoz takımı, nişanlıkta şeyde nişanda ne gidiyor derlerse işte bu gelinin bütün şeyi, çamaşırları, çeyizi, işte bütün kişisel eşyaları. Bu pike takımı, komple takım baştan aşağı bu kutudaki. Bunlar işte eş dost akrabalarına bir sürü böyle şeyler, güzel güzel bohçalar. Tek tek hepsini hazırladık. Hepsini e, böyle paket yaptık. Gayet de güzel şık bir, bir şey oldu. İnşallah İçlerini de eğer şey yapabilirsem tek tek çekmedim. Yarın bir gün gösterebilirim. Sabah götüreceğiz bohçayı. Nasip olursa bu şekilde böyle bir nişan bohçamız oluşmuş oldu. Bayağı da kalabalık bir bohçamız. İçlerinde yok yok yani bayağı bir şeyler var ama tek tek şu an saymayacağım. Çünkü eğer şey yaparsa orada gösterebilirim açıp da. Ama güzel tatlı telaşlar Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Herkese ağız tatlılığı versin. Gerçekten çok güzel bir duygu bunlar. Bakalım nasip olursa yarın götüreceğiz. Hayırlısı olsun cümlemizinki.